Şanlıurfa Yeni Galericiler Kooperatif Başkanı olarak bizim resmi kayıtlı 500 tane üyemiz var. Şimdi bu üyelerimiz hepsi de mağduriyeti var. Hepsi mağdur bina altlarında, şehir merkezinde, bina altlarında yalnız vatandaş da çok rahatsız oluyor. Vatandaş şikayet ediyor. Bizim esnaf arkadaşlarımız mağdur oluyor. Biz de 2 sene önce belediyeye zaten talebimiz var. Talep ettik. Ondan sonra belediye bize yer tahsisi yaptı. Şu anda biz son aşamadayız. İnşallah en kısa sürede şehir merkezinde bütün vatandaşları yeni yerine götüreceğiz. Yani şu anda belediyenin bize çok acil tarafında yardımcı olması lazım. Şimdi belediye yarın cuma günüdür. Biz Zeynel Abidin Beyazgül'le masaya oturacağız inşallah. Bir çözüme varacağız. Devlet büyüklerimizde ricamız, hepsinde yardım bekliyoruz. Bu 500 resmi kayıtlı üyelerimizi mağduriyetini gidermek için onları inşallah en kısa sürede yeni yerlerine götüreceğiz. 500 tane üyemiz var zaten bizim kooperatifin. Şehir merkezinde, yani şehir genelinde. Her yerde bina altlarında hepsi de mağdur olmuş. Biz de 2 senedir bunlar için uğraşıyoruz. Yer tahsisi yapmışız. Yer tahsisi yani son aşamaya gelmiş. Artık yani başlamamız lazım. Belediye kalmış. Zeynel Abidin Beyazgül Büyükşehir Belediye Başkanımız bize yarın yardımcı olursa hemen başlarız. Yer tahsisi yani şu anda bakanlıkta bizim geçen hafta da ben zaten bakanlığa gittim. Oradan bizim şu anda Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda dosyamız orada. Yani son aşamaya gelmiş. Yani buradaki esnaf taşınırsa Urfa genelinde çok rahatlık olur.
Trafik.
Yani trafik sorunu giderilir. Yani vatandaş mesela diyelim ki binada oturuyor, binanın altında galeri.
Yüksek kiralar.
Yani insanlar balkona bile çıkamıyor.
Rahatsız oluyor. Yani biz de vatandaş olarak gerçekten de öyle. Yani şu anda mesela diyelim ki yukarıdaki galericiler senelik kira 100 bin lira. Burada da yani 20-30 bin lira ama ufak dükkanlar. Yani öyle galericilik yapılacak bir yerler değil. Yukarıda şu anda 300'e yakın bir iş yeri var. Tabii çok yetersiz. Şehir merkezinde mesela bize kayıtlı olan 500 tane resmi kayıtlı Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı, hepsi bizde kayıtlı.